Voodoo bebeği. Tuvaleti aşağı yapıyorsun. Balıkları da orada tutuyorsun. O sebeple balık yeme noktasında biraz çekinceliyiz.
Bir kabile düşünün, köle olmamak için suda yaşamayı tercih etmiş. Timsahların yol gösterdiği Benin'in Ganvie şehrindeki Tofinu halkını ziyaret ettim.
Güm. Hikayesi çok acıklı ama çok onurlu bir yerdeyiz. Ganvie'deyiz. Burası 1717 yılında Tofinular tarafından kurulmuş bir yer. Hikayesi de şöyle. Portekizliler bu bölgedeki Afrikalıları köleleştirmeye başladığı sırada bölgedeki Fon Krallığı ile işbirliği haline girdiler. Fon Krallığı'na dediler ki siz bize köle verin, biz size ateşli silahlar verelim ve bölgedeki rakip kabilelere karşı üstünlük sağlayın. Bu şekilde bir köleleştirme serüveninden sonra Tofinular buna karşı çıktılar. Karşı çıkarken de bu yerel inanışlardan çok faydalandılar. Yerel inanışa göre burada su halkına dokunmak uğursuzluk getiriyormuş. Su halkına dokunulmasın, bu uğursuzlukla başı belaya girmesin diye Tofinu halkı da suyun üzerine direklerle, uzun direklerle bir şehir kurup oraya yerleşmişler. Başta 20 bin kişi buraya gelmiş. Şimdilerde 50 binden fazla insan burada yaşıyormuş. Bizdeki kurt mitine benzer bir şekilde burada da timsah miti var. Bize nasıl yolu gösteren bir kurt hikayesi varsa burada da Tofinu halkına yol gösteren bir timsah hikayesi var. O yüzden bizdeki kurt gibi bunlarda da timsah kutlu bir hayvan. Şimdi biz Ganvie'deki yolculuğumuza başlıyoruz. Teknemize bindik. Bayağı turistik hale gelmiş tabii burası. Yani turistlerin, dünya çapında turistlerin ilgisi sayesinde. Mesela şuraya bakabilirsiniz. Ev bayağı bayağı bir renkli, cümbüşlü bir yer olmuş.
Burada çocuklar yürümeyi öğrenmeden kürek çekmeyi öğreniyorlarmış. Tıpkı eskiden bizim yürümeyi öğrenmeden ata binmeyi öğrenmemiz gibi.
Yani doğal olarak balıkçılıkla geçiniyorlar. Erkekler sabahları, sabah çok erken saatte balık avlamaya çıkıyorlar. Kadınlar da erkeklerin tuttuğu balıkları pazarlarda satıp geçimlerini sağlıyorlar. Sadece balık da tutmuyorlar. Ayrıca balık çiftliği gibi balıkları yetiştiriyorlar da. Şu görmüş olduğunuz alanlarda tellerle çevirdikleri yerlerde balık üretimi yapıyorlar. Burada oteller de var. Yani isterse insan burada konaklayabilir de. Şimdi odalara bakacağız. Yani bizim ekibi ikna edebilirsem belki bu gece burada kalabiliriz. Alt taraf aralıklar, bildiğim direkt aşağısı su. Burası lobi. Müşterileri burada kaydediyorlar. Burası da oda.
Otel.
Elektrik bile var.
Evet. Şey var. Cibinlik var şurada. Doğrudan suyun üzerinde pencere. Suyun üzerinde bir hayat. Burada da müzik yapıyorlar. Burası otel odası. Tabii suyun üzerinde olduğu için çok fazla sinek böcek olacağı için cibinlik var. Burası da banyo, tuvalet. İş görür. Yani ayaklarımızın altındaki tahta çok sağlam duruyor ama aralıklı. Böyle bir şeyi düşse direkt suda yani. Bir şeyi düşürmemek gerekiyor, öyle bir yer. Şöyle göstereyim hatta. Alışık olmayan için önce bir baş döndürücü, bir tedirgin edici bir boşluk var arada ama bir sıkıntı da yok. Gayet güven hissi veriyor yani. Düşecekmiş gibi hissetmiyorsun. Bir de manzaraya bakalım. Akşam yemeğini burada mı yesek ya? Buranın şöyle bir şey var. Şehir burada olduğu için kanalizasyonu da direkt aşağısı. <laughs> Yani tuvaleti aşağı yapıyorsun. Balıkları da orada tutuyorsun. O sebeple balık yeme noktasında biraz değil baya baya çekinceliyiz. Manzaramız da şu. Hemen göstereyim size. Çok takdirimi kazanan bir halk oldu Tofinu halkı. Köleleşmeye, sömürülmeye, isyan etmek için suyun üzerinde böyle bir hayat yaşamaya bile razı olmuşlar. Tebrik ediyorum kendilerini. Okulları var. Çeşitli ne bileyim küçük tıbbi müdahaleleri yapacakları sağlık ocakları var. Temiz su aldıkları yerler var. Baya baya yani 50 binden fazla kişinin yaşadığı bir şehir aslında burası. Bütün ihtiyaçları var. Çarşıları, pazarları, dükkanları. Çeşitli dükkanları hatta. Pazarda şöyle göstereyim size. Kapalı pazar. <laughs> Burası haliyle çok turistik bir yer olmuş. Rehberimizin söylediğine göre bayağı pahalı olurmuş burası ama çok ilgimi çekti. Şehir içerisinde bulur muyuz bilmiyorum ama belki birkaç tane hediyelik alabilirim bunlardan. İnsanların ilgisi arttıkça turistik bir hal almış burası. Ha, şunlardan kızımı alabilirim ya. Böyle güzel zürafalar, geyikler.
Al sana vudu bebeği.
Voodoo bebeği. Heh.
Sorup duruyordun.
Sorduğum böyle bir şey değildi. Benimki bez bebekti daha çok ama. Teknemize, kanomuza binelim şöyle tekrar. Çocuklar el sallıyormuş, bana görmedim ya. Sabah saatlerinde olduğunda daha çok görülüyor ama bu cadde balık tutulan cadde. Yani burası ana caddeleri. Göstereyim şöyle hemen. Evlerinden doğrudan ağlarında da atabiliyorlar. Şöyle kanolarında da atabiliyorlar. Buralarda ara sokaklar. Ana cadde burası. Çok merak ettim, acaba sokak numaraları falan var mı? Açık söyleyeyim, ben burayı ilk gördüğümde buranın çok kokacağını falan düşünüyordum. Bildiğin böyle ferah bir deniz kokusu var. Böyle ağır bir koku bekliyordum. Çünkü neden? Şöyle göstereyim. Şunlar ev. Aynı zamanda tuvaletlerini yaptıkları zaman bu suya geliyor yani. Ağır kokabileceğini düşünüyorken bu kadar ferah kokması çok şaşırttı açıkçası beni. Kendimi çok hazırlamıştım böyle berbat bir kokuyla yüzleşeceğim için.
Ganvie'nin her yerini saran su sümbüllerinin hikayesi de çok güzel. 50 bin kişinin tuvaletini yaptığı bu suyu filtreleyerek biyolojik canlılığın devam etmesini sağlayan ve Ganvie halkının hastalıktan kırılmasının önüne geçen şey bu çiçekler.
Şu görmüş olduğunuz yer okul. Okulun olduğu toprak esasında burada yokmuş. Okul bölgesini güçlendirmek adına biraz toprakla güçlendirerek zemin yapmışlar. Öyle bir yer. Şurada bir futbol sahası varmış. Arkasında hastane varmış. Bildiğiniz aslında bir şehir var. Şehrin ihtiyacı olan ne varsa da burada var. Bazen seviyesi düşüyormuş ama suyun. İlerleyen bölgelerde su iyice böyle 15 santim falan filan seviyesine iniyormuş. Bazı yerlerde gördüm. Suyun içinde ayakta duruyorlar. Bileklerine falan kadar geliyor. Balık avlıyorlar yani burada. Temiz su aldıkları yerlerden bir tanesi daha.
Bebek ne kadar tatlıydı ya öyle. Burası da pazarları. Şöyle bir ara sokağa giriyoruz bakalım. Güm. Şöyle ne var ne yok doldurmuş kanosuna. Satıyor.
Evler sadece barınma ihtiyacına göre dizayn edildiği için hayat büyük çoğunlukla dışarıda geçiyor. Özellikle kadınların bu kadar hayatın içerisinde olması da şaşırttı. Neredeyse bütün kanoları kadınlar kullanıyordu.
Böyle yeşillikler o kadar. Cami bile var. Şöyle göstereyim. Böyle çarpa çarpa gidiyoruz. Burada bir tane de camimiz var. Her zaman çocuklar en güzel oluyor ya.
Yolculuk boyunca turistik bir gezi yapıyormuş gibi dolaşmamaya, özgürlükleri için nelere göze aldıklarını her an hissetmeye gayret ettim. Ayrıca bu tarz bir yaşamın özellikle çocuklara normalde olduğundan daha büyük bir özgürlük verdiği çok belli. Zaten Ganvie ismi bile özgür olanlar demekmiş. Hoşça kal özgür olanların şehri. Hoşça kalın özgür çocuklar.